Tiyatrocu, yönetmen ve yazar Ferhan Şensoy, mimarisi olduğu Ses Tiyatrosu'nda vefatının ardından anılıyor. Şensoy'un son yolculuğunda sevenleri yalnız bırakmadı. Tek tek konuşmaların yapıldığı törende İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da anma vesilesiyle konuşma gerçekleştirdi.
Allah'tan rahmet diliyorum. Çok değerli bir hemşerimizi, çok değerli bir sanatçımızı e, kaybettik. Salı gününe kötü bir haberle başladık. Tiyatromuzun çok önemli bir ismidir Ferhan Şensoy ve aramızdan ayrılıyor. Bugün e, onu anmak, birlikte bu acıyı paylaşmak ve de e, açıkçası az önce dostlarının, akrabalarının ifade ettiği gibi onu bu dünyadan göçen dostlarıyla buluşturmak üzere uğurlamak için buradayız. Başta çok yakın zamanda yine uğurladığımız Rasim Öztekin gibi. Ee, sevenlerine sabır diliyorum. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye'nin ve bence Türkçenin de en yaratıcı yazarlarından birisiydi Ferhan Şensoy. Ee, uluslararası bir sanatçıydı. Dünya çapında bir sanatçıydı. Sizlerin de ifade ettiği gibi. Ee, aynı zamanda güldürü geleneğimizin e, simgesi olan kavuğu tam otuz yıldır taşımış tarihimizin, tiyatro tarihimizin e, bence çok önemli bir kilometre taşıdır Ferhan Şensoy'un yaşamı. Kıvrak zekası ve bütün e, maharetiyle aslında hepimizi düşündüren ve kendine has üslubuyla da e, güldüren çok değerli bir sanatçımızdı. E, bu tarzıyla aslında bize, hepimize, e, ülkemize, toplumumuza ve hatta siyaset dünyamıza çoğu zaman ayna tutmaya çalıştı. Bu anlamda e, siyasi hicvin de önemli bir ustasıydı ve e, onun sözlerine, onun e, bizi uyandırmaya çalıştığı bir takım hususlara belki de herkesin sıklıkla bakması gerekir. Bugün de onun tiyatrosundayız, hatta evindeyiz diyebilirim. Ee, bin sekiz yüz seksen beş yılından beri halen ayaktaysa belki de bunun en önemli mimarlarının başında e, Ferhan Şensoy gelir. Bu anlamda gerçekten e, bizler ona minnettarız. Beyoğlu'nda e, her şeye rağmen e, sanatını icra etmeye çalışmak ve bu muhteşem sahneyi korumak Çok önemli bir emektir, çok önemli tarihi bir e, mücadeledir. Orta Oyuncular Tiyatrosu ile bu sahnede e, belki de tiyatro tarihimizin en kıymetli eserlerini ortaya koymuştur Ferhan Şensoy. E, gerçekten bu sahneden Ferhan Şensoy'u izlemiş, onu alkışlamış olmak, biliyorum ki benim gibi birçok e, insanın da İstanbul'un da en özel, en nadide hatıralarından birisidir. Ee, Üstad şimdi de o ebedi yolculuğa çıkıyor. Bu güzel sahne, bütün değerleri, bize bıraktığı bütün eserler, yazdıkları, düşündürdükleri, anlattıkları her şey bize yadigar kalmıştır. Ben İstanbullu olarak, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olarak İstanbul adına kendisine minnettar olduğumu buradan belirtmek isterim. Gerçekten her şey için kendisine teşekkür ediyoruz. Teşekkürler büyük usta diyoruz. Ve yetiştirdiği öğrencilerin aslında ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha buradan hatırladık. Ses tiyatrosunda bu kentin, bu ülkenin kültür sanat hafızasında ne kadar derin izler bıraktığını tekrar hatırladık. Ve hiçbir zamanda unutmayacağız. Bu hafızada her zaman yaşayacak. Tabii aynı zamanda Ferhan Şensoy'un değerleri, bıraktığı o güzel eserleri artık bizlere emanet. İsmi de hepimize emanet. Bu manada elbette bütün kurum kuruluşlar özel düşünceler üretecektir. Biz de özellikle isminin yaşatılmasını özenle çalışacağımızı belirtmek isterim. Zira Kadıköy'de Müze Gazhane'de çok özel bir sahnemiz var. Belki orada ismini yaşatmak isteriz Ferhan Şensoy'un. Bunları ailesiyle, sevenleriyle, dostlarıyla konuşuruz. En doğru kararı hep birlikte veririz.
Ses Tiyatrosu bin dokuz yüz seksen beşten bu yana ayaktaysa en önemli sebebi Ferhan Şensoy'dur diyen İmamoğlu, sanatçıya minnettar olduklarını dile getirdi.
Türk tiyatrosunun omurgalarından biriydi Ferhan Şensoy. Gerçekten hepimiz hüzünlüyüz, kendisini uğurluyoruz ama ismini, eserleri her zaman yaşayacaktır. İyi ki vardı. Ee, iyi ki güzel eserler bırakmış, bizim kültür sanat yaşamımıza büyük bir değer katmış bir ismi uğurluyoruz. Allah'tan rahmet diliyorum. Başta ailesi, dostları, sevenleri, bütün sanat camiası, hatta İstanbul'umuza, ülkemize başsağlığı diliyorum.
Eğilip bükülme devrinde değiliz diye başladığı sözlerini de hatırlattı İmamoğlu.
Eğilip bükülme devrinde değiliz. Türkiye'yi aydınlığa çıkartma gibi bir mesuliyetimiz var diye aslında hepimize derin bir mesaj da vermiştir. Son röportajlarından birini İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bir dergisine vermişti. O dergide Cesareti, vazgeçmemeyi, ısrarı e, özenle, çok güzel cümlelerle aktarmıştı. Türk tiyatrosunun omurgalarından biriydi Ferhan Şensoy. Gerçekten hepimiz hüzünlüyüz, kendisini uğurluyoruz ama ismini, eserleri her zaman yaşayacaktır. İyi ki vardı.